Demiryurt Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak biz süt sığırcılığı yapıyoruz. otuz ortaklı, çok mükemmel bir şekilde çalışan çiftliğimiz, kooperatifimiz. iki bin yirmi iki yılında KOP ile ahırım modernleşti. Kooperatifimiz refaha kavuştu projesinden faydalandık. Hayvanlarımızdaki randımanı e, olağanüstü bir duruma getirdik. Sağmal hayvana ne kadar iyilik yapabilirsen o kadar süt alırsın. Rahat yatak, rahat işte yem karma makinesinin modern olduğu için hayvanlarımızın istediği bir şekilde yem kararak yirmi beş kilo süt veren hayvanın sütü yirmi yedi yirmi sekiz kiloya çıktı. Temiz, hijyenik yerde yattıkları için de üç ayda veya dört ayda gebelik süreci başlayacaksa bu altmış güne düştü, yetmiş beş güne düştü. Ölüm oranları düştü. Hayvan üretimimiz arttı. Zaten hayvanı fazla ürettik sırada sütümüz fazlalaşıyor. E, gelirimiz yükseliyor. Gebe kalma döneminin bizim için çok önemli. Kayıpsız bir şekilde hayvanlarımıza gebeliğini yüklediğimiz zaman çok karımız oldu yani. Sözün özü koplandık ve kazandık.
KOP projesi kapsamında e, hayvanların ayağındaki pedometreler sayesinde buraya toplanan veriler bilgisayarımıza yukarıda bilgisayarımıza iletilmektedir. O bilgisayardaki veriler sayesinde biz hayvanlardaki mastit durumlarını, günlük süt miktarlarını, buradaki iletkenlik ve akışkanlığa bağlı olarak mastitin subklinik dönemlerinde tespit edebiliyoruz ve daha erken tedavi imkanımız olmaktadır. Buna bağlı olarak da daha sağlıklı ve uzun ömürlü bir sürümüz oluşmaktadır.